Hava bayağı sıcaktı.
Hı hı.
Ben İstanbul'dayım. Bayağı bir sıcak hava vardı.
Evet, havalar gerçekten çok ciddi oranda bir sıcak.
Evet. Yani biz bir kışı bekliyorduk, bir sonbahar havası olur diye düşünüyorduk. Fakat bir sıcaklama geldi. Bir yazdan kalma günleri yaşadık.
Pardon.
Bu artan sıcakların sebebi sizce nedir?
Evet. İşte bu artan sıcaklığın sebebi aslında az önce bahsettiğim üzere yüksek basınç. <laughs> Hani bizi mahveden şeyin adı, yani artık yüksek basınç deyince bu aklımıza direkt bu gelsin. Sıcak havalar, yağışsız havalar, sisli havalar. Az önce bahsettim hani yer küre. Şimdi yüksek basınçta ters orantı var. Sürekli meteoroloji aslında ters orantı vardır. Yüksek basınçta hava alçalır. Yukarıdan hava alçalınca da dolayısıyla partiküller yeryüzüne ve sis oluşuyor. Alçak basınçta ise hava yükselir. Şimdi bunun ana sebebi yüksek basınç dedik. Hatta ben de bir yandan verileri takip ediyorum orada. Hani arka planda düşen bizim verilerimiz güncelleniyor. Yani geçen hafta bilgisayardan bahsetmiştik. Tam bilgisayarların güncelleme saatine geldik. Şimdi yaklaşık olarak bir iki dakika önce çıkan verileri aktaracağım mesela. Daha yeni çıktı yani en güncel veriler bizim. İlerleyen günlerde İstanbul'da hava sıcaklıkları çok ciddi oranda artacak diyebilirim. Yani zaten sıcak, daha ne kadar artacak diyeceksiniz. 4 Kasım tarihine dikkat çekmek istiyorum. Bu 4 Kasım hani seyircilerimiz varsa 4-5 Kasım hatta not edelim. 4 ve 5 Kasım günü yani denize gitmek isteyeceğiz. O derece olacak. Hava sıcaklıkları 33-34 dereceye dayanacak. Hani yaz sıcaklığı çok ciddi.
O kadar.
Evet, bunları not edelim. Hani gerçekten seyircilerimiz de bunları lütfen not etsinler. Çok lazım olacak. İlginç olan şey de şu. Hava sıcaklığı bu kadar artmasına rağmen yağış da bekleniyor. Hani aynı anda bir de yağış bekleniyor. Hani şimdi hava sıcak olacak, güneş olacak diye tam olarak düşünmeyelim. Aynı anda bir yağış görme ihtimalimiz de var bu iki gün. Ama yağış şöyle söyleyeyim ben size. Çok kuvvetli bir yağış beklemeyelim açıkçası. Yani çok çok ciddi oranda. Bir perşembe günü bizim bir kuvvetli bir yağış ihtimalimiz var. Ama şunu söyleyeyim, onu bir not edin. Perşembe bir kuvvetli yağış ihtimalimiz olmasına karşın hafta sonu o sıcaklıkların arttığı gün hava şöyle olacak. Siz sabah kalktınız, hava sisli olacak. Belki hiçbir şey göremeyeceksiniz. Öğlen bu sis dağılacak, hava güneşli olacak. Öğleden sonra bir bulutlanma artabilir. Bir ara yağış görülebilir. Sonra bir daha açabilir. Ya kısacası hava sıcak olacak ama gün içerisinden atmosfer olarak dört mevsim yaşayacağız. Yağış görülebilecek, güneş açabilecek, bulut olabilecek. Yani hava sıcak ama pek çok şey yaşayabileceğiz. Öyle garip bir gün yaşayacağız açıkçası.
<laughs> İlkbahar havası gibi olacak.
E, sıcaklık olarak yaz aslında. Hani 33-34'lerden bahsediyoruz. Çok ciddi bir oran yani biz bu mevsim için. Ama hava olarak evet ilkbahar hani güneşli, yağmurlu vesaire.
Haftanın kalanında gene 27, 28, 24, 25, yani bu bantta ortalama 24 ile 27 arasında seyredeceğiz diyebiliriz yani. Kısacası hani şöyle, hani artık hani ne zaman kışa girdik, hani artık böyle 10 dereceler, 15 derece böyle düşeceğiz derseniz 15 gün içerisinde böyle bir soğuk hava dalgası beklenmiyor. <clears throat> Peki bu nereye kadar böyle gidecek? Açıkçası biz de <clears throat> onu bilmiyoruz. Hani biz de heyecanla bekliyoruz. Ne olacak? İnanır mısınız? Hani bizler meteoroloji uzmanı olarak hani bizler bile artık şaşkınlık içerisindeyiz yani. Çünkü nereye gideceğini bilmiyoruz bu işin. Evet, elimizde bir takım veriler var. Hani kışa dair tahminlerimiz var, tahminler geliştiriyoruz. Ama şu an ben henüz bunları paylaşmıyorum. Hani seyircilerimizle de paylaşmıyorum. Ben Instagram hesaplarımda da paylaşmadım henüz. Bunu da ileriki yayınlarımızda ben sizlere paylaşırım. Hani şu an bize kalsınlar. Çünkü tam net tahminler değil, iç açıcı gibi görünüyor veriler. Hani biraz terse dönecek gibi. Ama detayları ileriki yayınlarda bu verileri paylaşacağım ben zaten burada. Naklen olarak hepsini paylaşacağız. İlerleyen günlerde açıkçası şöyle bir sıcak hava dalgamız var. Yani kısacası buna bir hazır olalım. Yağışlar da inşallah en kısa sürede başlar. Yani bu yönde ümit ediyoruz. Çünkü önümüzdeki günler bir yağış dalgası, evet bakın görünüyor. Basında da bu zaten şu an yer alıyor ama yani bizim barajlarımıza yarayacak bir yağış değil. Yani ben tabiri caizse şöyle söylüyorum. Bizim şu anda 40 günü 40 gece yani yağış almamız gerek. Hani böyle 40 gün 40 gece yağış yağması lazım. Şöyle söyleyeyim. Mesela şimdi 24 saat diyelim yağmur yağdı. Bu yağmurun bize hiçbir faydası yok. Niçin diyeceksiniz? Bakın şu an mesela ben bir toprağın üstündeyim ve toprak şu an çatlamış durumda. Yani şu an tam bulunduğum toprak çatlamış. Ya bu toprağın bir suya doyması lazım. O toprak suyu emecek, toprak suya doyacak, yeraltı sularımız beslenecek. O toprak birleşecek, o çatlaklıklar kaybolacak. Ondan sonra bu barajlara yansıyacak açıkçası. Yani şu an yağan yağışlar ne yazık ki barajlara yansımıyor. Çünkü yeraltı mesela geçtiğimiz günlerde NASA tarafından bir veri paylaşıldı. Bir iki gün önce Türkiye'deki yeraltı sularının durumu. Durum çok vahim gerçekten. Hani inanın yeraltı suyumuz kalmamış gibi bir şey. Yani %0 virgüllerde seyrediyoruz. Yani çok vahim bir durum açıkçası. Çok üzücü bir durum. Ve maalesef bunları toparlayacak bir yağış şu an görünmüyor. Ama umarız en kısa sürede yağışlarımıza kavuşuruz diyelim. Önümüzdeki günlerin özeti bu şekilde. Bu sıcak hava dalgası gelecek. Sonra bir nebze olsun düşüş var ama gene şu an bugünküne falan düşeceğiz yani hani yüksek, şöyle söyleyeyim, çok yüksekten yükseğe düşeceğiz. Hani mevsim normallerine bir türlü düşemiyoruz. Şu an sıcaklıklar yüksek. Hafta sonu çok yüksek olacak. Sonra tekrar yükseğe düşeceğiz. Bu şekilde özetleyebilirim açıkçası en kısa tabirle.
Yani sonbaharı pek beklemeyelim gibi bir şey oldu bu.
Gerçekten sonbaharı şu an için hiç beklemeyelim. Dediğim gibi Perşembe günü bir nebze olsun hissedebileceğiz.
Çok yani böyle ucundan yani kıyısında böyle bir günlük yani diyebiliriz diyemeyiz yani işte sonbahar denmez açıkçası. Yani bizi hani yağış olarak benim bahsettiğim hani orada bir parantez açayım. Böyle 5 gün, bir hafta, 10 gün yani hani yağmur hani böyle bir iki günlük yağış biz almıyoruz yani kayda değer. Çünkü barajlarımız hiçbiri yaramıyor. Hani hakiki manada bir yağmur diyorsak açıkçası 5 gün, 10 gün böyle uzun bir müddet yani yeraltı sularımızı besleyecek, barajlarımıza yarayacak bir yağış olmalı. Yağış kavramından kastımız bu yani. Bunu da bu şekilde bir parantez açmış oldum buraya da.